Efendim herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel, lezzetli mi lezzetli, tam kıvamında, tam ayarında, lokanta ve restoranlarda beğeniyle yediğimiz kuzu kuşbaşı nasıl yapılır, bunu evlerimize de verdiğimiz tarifler çerçevesinde yaparsanız gerçekten tadına doyamayacağınız bir lezzet şöleniyle baş başa kalırsınız. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Büyük bir destek vermiş olursunuz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Şimdiden destek verenlerden Allah razı olsun arkadaşlar. Tarifimize geçmeden önce arkadaşlar doğrayacağımız ve kullanacağımız et çok önemli. Bizler kuzu kuşbaşı aldık. Bakın gördüğünüz gibi sinirsiz ve yağsız olmasına özen gösterirseniz daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Kuşbaşılarımızı ne büyük ne de küçük olacak şekilde doğrarsak güzel olur. Aynı şekilde kuyruk yağlarını da kuşbaşıları nasıl doğramış isek onun boyutunda doğrarsak daha güzel bir sonuç elde etmiş oluruz. Doğramış olduğumuz kuşbaşı ve kuyruk yağlarını genişçe bir kaba aldıktan sonra arkadaşlar bizler içerisine bir diş sarımsak rendeleyip ya da ezebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa sizler de o şekilde yaparsanız. Sarımsak aynı zamanda tat ve lezzet veriyor. Aroması çok güzel oluyor. Sizler de denediğiniz zaman bizlere hak vereceksiniz. İçerisine az bir miktarda bir çorba kaşığı toz biber ilave ettikten sonra kendi damak tadımıza göre, etimizin miktarına göre az bir şey de tuz ilave ediyoruz ve ayçiçek yağı içerisine döküyoruz arkadaşlar. Çok aşırı da ayçiçek yağı dökmenize gerek yok. Çünkü kuyruk yağı da var. Önemli olan burada terbiyesinin belli bir kıvama gelmesi. Bu karışımı güzel bir şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar yarım saatle 1 saat arasında dolabınızda üstü kapalı bir şekilde muhafaza edip dinlendirirseniz hem tuz ve biber ona tat vermiş olur hem de güzel bir marine olmuş olur. Dinlenmiş olan etlerimizi arkadaşlar bir şişe alıp da 2 tane kuşbaşı, bir tane de kuyruk yağı olacak şekilde şişe saplarsanız çok aşırı da doldurmanıza gerek yok. Çok da az da yapmanıza gerek yok. Şekilde gördüğünüz gibi Böylece şişlerimiz hazır. Şimdi öbür işleme geçeceğiz. Şimdiki işlem ise arkadaşlar mangalımızı yakmaya geldi. Bu arada mangalımızı yakmak için altına güzel bir şekilde kağıt yerleştirdikten sonra içerisine de üzerine çıralar varsa çıra ağaçlarını katıyoruz arkadaşlar. Üzerine de kömürümüzü hafiften yerleştirdikten sonra bunu bir ateş yardımıyla yakacağız. Mangal yapmak da arkadaşlar önemli. Bazen saatlerce mangal yapmak için bazen arkadaşlar uğraşır, bir türlü yakamıyorlar. En altta kartonlar veya gazeteler katarsanız üzerine de hafiften bir kömür kattıktan sonra ateş kendiliğinden tutuşacaktır. Tabi burada dikkat etmeniz gereken elinizi yakmadan kontrollü bir şekilde ateşimizi yakarsak, kaş yapayım derken göz çıkarmamak lazım. Böylece ateşimiz güzel bir şekilde köz tuttuktan sonra, bakın gördüğünüz alevi gittikten sonra sadece közü kaldı arkadaşlar. Bir çubuk yardımıyla, bir demir yardımıyla ateşinizi düzelttikten sonra şişlere saplamış olduğumuz kuşbaşıları ateşin, mangalın üzerine yavaş bir şekilde diziyoruz. Ateşimizi ona göre ayarlıyoruz. Bütün etleri kaplayacak şekilde bir ayar veriyoruz arkadaşlar. Etimize göre bir ateş yakıyoruz. Çok fazla da ateş yakıp da israfa yol açmamamız lazım. Etimiz azsa az miktarda, çoksa çok miktarda ateş yakıyoruz. Şu anda bizimkiler yaptığımız ateş bizim etimize göre pişirdikten sonra zaten sönecektir yani bu ateş. Az miktarda ateş yaktık. Bakın gördüğünüz gibi bir tarafı piştikten sonra fazla yerlemeye gerekiyor. Çünkü yerlersek alevler yükselir. Bu sefer etimiz yanar. Sizler de yavaş yavaş tadını çıkaraktan zaten kuşbaşı etleriniz güzel, yumuşak olduğundan dolayı hemencik pişecektir.
Kuşbaşılarımız pişmeye yakın arkadaşlar. Bizler ise soğan salatası kuşbaşının yanında çok güzel gidiyor. O yüzden iki parça soğanı ince ince doğradıktan sonra içerisine de az bir şey maydanoz ilave edeceğiz. Kebabın ve kuşbaşının yanında soğan piyaz dedikleri salata çok güzel gidiyor arkadaşlar. Sizler de yaptığınız zaman gerçekten tadına doyamayacaksınız. Maydanozlarımızı da soğanın üzerine ilave ettikten sonra içerisine çok az bir şey bir sumak ilave etmeniz yeterli. Bazı arkadaşlar yağ döküyor ama buna yağ gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü lokantalarda biz yağ dökmüyoruz içerisine. Evet, bu şekilde hafiften ovalamanız yeterli. Kuşbaşılarımız artık son aşamalarında arkadaşlar. Artık servise hazır. Pişti bunlar. Tabi biber olmazsa olmaz, domates olmazsa olmaz. Hem renk bakımından hem görüntü bakımından çok güzel. Ayrıca bir de mangalda ve kömürde pişen domates ve biberin tadına gerçekten doyum olmuyor. Bir servis tabağına hazırlamış olduğumuz soğan piyazı kenarlarına ilave ettikten sonra pişirmiş olduğumuz domatesleri kenarlarına yavaşça ilave edeceğiz. Arkadaşlar, dediğim gibi kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Gerçekten bu videoları çekerken baya bir zahmetli oluyor. Sizler de destek verirseniz bizleri mutlu etmiş olursunuz. Evet, sunumumuz hazır arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun, yapanların eline sağlık. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.